Ben Güngören Fatih Sultan Mehmet Öğrenci Yurdu'nda karantina altındayım. Almanya Hannover'den geldik ve devletin son gönderdiği uçakla döndük. O yüzden zorunlu olarak karantinaya girdik. E, her gün ayrı ayrı yemek geliyor. Brokoli çorbası, tarhana çorbası ve hepsi çok sağlıklı bir şekilde paketlenmiş olarak geliyor. Dışarıdaki asılsız haberleri lütfen itibar etmeyin. Ee, burada odalarda biz üçer beşer kalmıyoruz. Herkes tek kalıyor. Gece saat ikide benim kuzenim bunları getirdi bize. beş sandık dolusu meyve sebze getirdi buradaki karantinadaki insanlara dağıtmamız için. Ve polisler tek tek bunları gece ikide kapıdan alıp bize kadar taşıdılar. E, temizlikçilerimiz geliyor, gündelikçilerimiz var. Hatta şu an yan odalarımızı temizlemeye başladılar. Lütfen asılsız haberlere itibar etmeyin. Devletimiz ve e, polislerimiz, sağlık çalışanlarımız bize çok iyi bakıyor. Her gün günde iki kere ateşimiz ölçülüyor. Bir sorun olduğu takdirde ambulans ve S D L'lerle gelip gerekli kişilerin testlerini yapıyorlar. Herkese iyi günler diliyorum. Karantinanın üçüncü gününden selam gönderiyoruz.